Evet, tekrardan merhaba. Şimdi gelelim karakter yaratma ekranımıza. Ben karakter yaratma ekranına Kazak serverından girmek istiyorum. Burada hiç karakterim yok. Sıfırdan karakter kasacağım burada. Horde oynamak istiyorum. Horde, for the Horde. Bilmeyenler için şöyle ufaktan bir e, çok kısa bir geçiş yapayım. World of Warcraft'ta iki ayrı e, taraf var. Alliance ve Horde. Alliance insanlar, cüceler, Night Elf'ler, Gnomlar, Draenei'ler, Worgen'lar ve ortak karakter olan pandalardan oluşan, aynı zamanda Allied Races'tan oluşan, bunlar da Void Elf, Light Forged Draenei, Dark Iron Dwarf, Kul Tiran ve Mecha Gnome.
Horde tarafındaysa tabii ki olmazsa olmazın en başında Orklar, Undead'lar, Taurenler, Troller, Blood Elf'ler, Goblinler ve gene dediğim gibi ortak karakter pandalar. Allied, Allied Race'lere Horde'da gene e, Nightborn denilen bir tür elf ırkı, High Mountain Taurenler, Magar ya da Macar Ork. Ben bunları kısaca Macarlar diyorum. Zandalari troller. Benim e, ido, idolüm bunlar. Bir de Vulpera denilen a, tilki gillerden bir ırk. Ya bildiğin hayvan bu. Ama çok tatlı duruyor. Aa, gelelim diğer mevzuya. World of Warcraft'ta iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane class var. Bu on iki class'ın kısaca şöyle bir tanıtayım hemen. Warrior bildiğimiz e, tank ve melee damage atabilen karakter. Paladin e, tank, healer veya melee damage olabilecek bir karakter. Hunter e, bildiğimiz okçu, ranged veya melee damage yapabiliyor. Yanında ekstra peti oluyor. Rogue'lar bildiğimiz e, theft, hırsız, assassin, katil, görünmezlik özelliği olan e, yüksek damage verebilen melee damage'lar. Burada Priest'imiz var. Malum rahip. E, bu karakterlerin en büyük özelliklerinden birisi e, healer ve ranged damage atabilmeleri. Priest'ler e, World of Warcraft'ın olmazsa olmazları bence. En yüksek heal oranına sahip e, ve ortalamanın üstünde damage atabilen karakterler. Çok kullanışlılar bence.
Arkadaşlar, benim aşık olduğum karakter Şaman. Şey, class. Healer, Ranged Damage ya da Melee Damage. Nasıl istiyorsanız öyle oynayabilin. Orta zırh sınıfına sahip. Ee, çok e, hareketli ve güzel bir class. Yani tabiri caizse emmeye de gömmeye de gelen yegane klaslardan birisi. Mage e, çok yüksek damage atabilen ranged e, bir class. Warlock e, şeytani bir e, pet çıkartabilen e, bir nevi kara büyücü diyebileceğimiz e, class. Gerçekten çok canlar yakabiliyor. Monklar e, Mist of Pandaria expansion ile gelmişti. E, Tank, Healer ve Melee damage olabilen karakterler. Ama nedense bir türlü ısınamadım ben buna. Uzak doğu havasından dolayı muhtemelen o Çinlerle pek e, aram yok. Druid, World of Warcraft'ın e, belki de e, en çok oynanan klaslarından birisi. Hatta birisi baya baya en çok oynanan bu olduğuna iddiaya bile girerim. Niye? Çünkü Druid çok kompleks bir class. Çok iyi bir healer, çok iyi bir tank, çok iyi bir ranged damage ve çok iyi bir melee damage. Yani e, Druid çok iyi. Fakat çok kompleks. Yani hmm, iyi bir oyuncu olmanız lazım Druid için. Gerçekten Druid'in hakkını vere, e, verebilecek insanlar gerçekten iyi oyuncular. Ya ben vasat e, ya da kombolardan işte şunları bunları pek beceremeyen, e, el hareketleri biraz ağır olan insanların Druid oynaması e, ne bileyim bana çok sıkıcı geliyor. Şimdi Demon Hunter diye bir class var. Yalnız benim burada tabii şeyim olmadığı için ben de gözük. Demon Hunter şey e, Illidan Stormrage e, önderliğinde kurulan e, Demon avlayan bir e, şey e, tank ve melee damage diyelim. Genelde elflerden oluşuyor. İşte Night Elf veya Blood Elf'ten seçiyorsunuz. Ben şu anda dediğim gibi açamadığım için gösteremiyorum.
Zaten bunu açabilmeniz için herhangi bir e, oynadığınız serverda en az yetmiş level karakteriniz olması gerekiyor. Şimdi Death Knight. Death Knight e, yeni oyuncular için hala açılabiliyor mu bilmiyorum ama benim tabii birden fazla karakterim olduğu için yüksek level e, ben de açık durumda. Death Knight e, direkt level elli beş olaraktan zannedersem başlıyor. Bir hero class bu da. E, Demon Hunter gibi. E, yüksek oranda e, melee damage atabilen ve tanklık da yapabilen e, ağır zırhlı bir karakter. Çok eğlenceli bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Özellikle A O E damage'larda falan. Ama tabii ki e, artı elli beş levelden başlamak da oyunun ekstra birkaç gün e, kar demek. Bu arada e, başka bir şey kalmadı herhalde. Evet, o daha fazla uzatmayayım. Daha fazla zaman yemeye gerek yok. Direkt e, icraatimize geçelim. Zandalari troll olarak Shaman açmak istiyorum. Aslında Priest mi açsam, Shaman mı açsam diye düşünüp duruyorum ama Shaman bana daha çok e, ya vazgeçemiyorum class'tan. Ben direkt e, Shaman olarak açıp zaten level yirmide başlayacak. Buna takılmayın. Bu Class Trial ile işimiz yok. Class Trial ufak bir hediyeydi. O kaldı orada. Kullanmadım henüz. Neden level yirmide başlayacağım? Çünkü e, Allied, Allied Race'ler şurada görmüş olduğunuz sekiz ırk, e, pardon on ırkın onu da level yirmide başlar. Core Race dediğimiz diğer ırklar hepsi level birde başlar. Ama Allied'lar e, level yirmide başlıyor. O yüzden bir avantaj. Allied'ları nasıl açarız? O, o apayrı bir oturum konusu. Reputation'larını kasıyorsunuz, görevleri var vesaire vesaire vesaire. Bayağı uzun ve zahmetli. En hızlısı Horde'de bu açılıyor. Ee, peşine bu açılıyor diyelim ama Zandalari zaten e, benim göz ağrım. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ben şamanımı açıyorum abicim. Hemen karakter yapılandırmaya geçiyoruz. Şöyle suratının tipini değiştirelim. O çirkin bir şey yapmayayım. Şöyle delikanlı adam olsun, ağır olsun böyle. Hemen bir face'e gelelim. Hmm. Yani troll her halükarda troll. Ee, ama karizma bir duruşu olan troll.
Böyle kalsın ya. Hairstyle. Zandalari trollerin e, hairstyle'larını sevmedim. Yani aslında şöyle söyleyeyim. World of Warcraft'ta nedense Horde'lerin e, saç stilleri bir, bir tuhaf yani. Ne bileyim, şu saçlara pek önem vermiyorlar. Eh, gel şunu yapayım bari çünkü şaman sonuçta. Neymiş? Hair color. Oh yeah, hair color. Beyaz saç. Şu şöyle daha iyi olur. O zaman skin color'ımızı da şöyle yaparsak. Yes, yes, yes. Tattoo style. Bunu hemen hızlıca geçelim bu. Hı, evet, bu iyi. Bunlar tusk. Dişlere geldik. Diş yapılarına bakıyoruz. Hemen şöyle çok dişsiz yok bunların arkadaşlar. Trollerde dişsiz troll adamdan sayılmıyor. Altın dişli yapıyorum ben bunu. Ve küpelerine geldik. Küpelerinde de evet. Bence hoş oldu. İsmini verelim beyefendinin. Haydi bismillah. Evet, karakterimizi açtık. Totemist level yirmi şaman. Karizmatik erkek. Evet arkadaşlar, karakter yaratma ekranımızın da videosu e, bu kadar. Bir sonraki videoda e, oyun içi interface ayarlarını ve add-on ayarlarını yapacağız. beş dakika sonra.